Deprem 11 ilimize ilaveten Bingöl, Kayseri, Mardin, Tunceli, Niğde ve Batman'ın bazı yerleşim birimlerini de etkilediği için buraları da bugün genel hayata etkili afet bölgesi ilan etmiş bulunuyoruz. Deprem ve sel felaketlerinin olumsuz etkilerini en aza indirmek amacıyla tüm gücümüzle çalışıyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza ve hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına nakdi yardımlarda bulunuyoruz, bulunmaya devam ediyoruz. Bölgede yaklaşık 1,7 milyon depremzedemize hane başına 10 bin lira acil yardım ödemesi yaptık. Ve Hatay'da 352 bini aşkın hanemize ise toplam 3,5 milyar lira acil yardım destek ödemesinde bulunduk. Konteyner kentlerin dışında barınacak olan vatandaşlarımıza taşınma ve kira yardımı sağlıyoruz. 175.262 afetzedemize ise hane başı 15 bin lira olmak üzere toplam 2,6 milyar lira afetzede taşınma destek ödemesi gerçekleştirdik. <clears throat> DASK kapsamında bugüne kadar toplam 89.262 dosya için 9,8 milyar lira hasar ödemesi yaptık. Hatay'da ödemesi yapılan hasar tutarı ise 4,8 milyar liraya ulaşmış durumda. Hatay'da depremden zarar gören, hasar gören ve yıkık, acil yıkılacak, ağır hasarlı ve orta hasarlı olarak tespit edilen bağımsız bölüm sayısı 333.825'tir. Afet bölgesinin yeniden imar ve ihyasını sağlamak için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ile birlikte çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Hazine olarak gereken her türlü finansman imkanını da anında seferber ediyoruz. İlk etapta deprem bölgesindeki 11 ilimizde vatandaşlarımıza 100 binden fazla konteyner ev kuruyoruz. Hatay'da ise şu ana kadar toplam 12.015 konteynerin kurulumunu tamamladık. Kalıcı konutların temellerini de atmaya başladık. Bir yıl içinde 319 bin konut ve köy evinin yapımını tamamlayarak toplamda 650 bin konut inşa edeceğiz. Ülkemiz genelinde yapım süreci başlayan konut, iş yeri, köy evi ve hastane sayısı 56.323'e ulaşmıştır. Hatay'da 3122 konutun yapımı için çalışmalara başlamış bulunmaktayız. Antakya Devlet Hastanemizin, İskenderun Devlet Hastanemizin, Acil Durum Hastanemizin ve Defne Devlet Hastanemizin inşasına da başladık. Bununla da yetinmiyor, Hatay'a 1000 yataklı en modern teknolojiyle donatılmış bir şehir hastanesi kazandırmayı hedefliyoruz. Öte yandan riskli alanlarda yer alan ya da kendisi riskli olan yapıların kentsel dönüşümüne ilişkin sağladığımız desteklerin limitlerini de artırıyoruz. Sağlayacağımız katkı sayesinde vatandaşlarımız 0,79 vade farkı imkanıyla 1.250.000 liraya kadar kentsel dönüşüm kredisinden yararlanabilecektir. Ev sahiplerinin yanı sıra en az bir yıldır riskli yapıda oturan kiracıların da bu krediden faydalanabilmesine imkan getiriyor. Binaların güçlendirilmesi amacıyla da uygun koşullu kredi paketi sunuyoruz. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> deprem felaketinin ardından bakanlık olarak vatandaşlarımızı ve reel sektörümüzü destekleyici diğer ek tedbirleri de hızla hayata geçirdik. Depremden etkilenen ileri mücbir sebep kapsamına aldık ve bölgedeki mükelleflerimizin vergi ile ilgili yükümlülüklerini erteledik. Bölgedeki esnafımızı desteklemek üzere KGF paketlerinin hacminde artışa gittik ve yeni KGF paketlerini uygulamaya koyduk. Bölgedeki esnaf ve sanatkarlarımızın kredilerini erteledik. Uygun faizli yeni kredi imkanlarını devreye aldık. Toplum yararına çalışma programı ile deprem bölgesinde istihdam edecek kişi sayısını özellikle ihtiyaç sahibi ailelere öncelik verilerek 50 bin kişiye çıkardık. Bir yandan depremin yaralarını sararken diğer yandan da milletimizin rahat nefes almasını sağlayacak tedbirleri hayata geçirmeye devam ediyoruz. Son olarak en düşük emekli maaşını 5500 liradan 7500 liraya yükselttik. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı da emeklilerimize ödediğimiz 1100 lira tutarındaki bayram ikramiyesini de 2000 lira olarak belirledik. Bu düzenlemeler EYT'li kardeşlerimizi de kapsamaktadır. Değerli kardeşlerim, <clears throat> tekraren ifade etmek isterim ki asrın felaketinin tüm yaralarını kapatana kadar hükümet olarak bizler de asrın gayretini göstermeye ve durmaksızın çalışmaya devam edeceğiz. Bugün Hatay'ımızın tam bir dostluk ve dayanışma şehrinin merkezindeyiz. Bugün Hatay'ımızın tam bir kardeşlik şehri olduğunu farkındayız. İşte bizim de ülke olarak en büyük gücümüz esasen buradaki kardeşlerimiz. Türkiye en başta insaniyle güçlü bir devlettir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugüne kadar yapacağımızı söylediğimiz her şeyi nasıl ki hayata geçirdiysek, bugün de gereken tüm mücadeleyi beraberce verecek ve zafere yine birlik içinde yan yana ulaşacağız. Ve 56 gündür deprem bölgesinde görevli bir bakan olarak çok şükür çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kayıp falan değiliz. Sahadayız. İnsanlarla beraberiz. Kardeşlerimizle beraberiz. Birlikte enkazın başında olduk. Birlikte enkazı kaldırdık. Urfa'da olduğu gibi selle karşı karşıya kaldığımız zaman da gene vatandaşlarımızla ilk andan itibaren birlikte kol kola zorlukların üstesinden gelmek için çalıştık. Eğer ortalıkta gözükmüyorsak bilin ki ya bir depremzedenin yanında omuzuna dokunarak gözyaşlarına ortak oluyoruz ya da bir selzedeyle beraber birlikte eşyalarımızı çıkarmaya gayret ediyoruz. Eğer yoksak bilin ki bütün bu asrın felaketinin finansmanını sağlamak için toplantı üzerine toplantı, çözüm üzerine çözüm üreterek vatandaşlarımızın rahatlatılması noktasında bir araya gelerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve maalesef biz bu çalışmalarımızı yaparken de köpek balıklarıyla da uğraşmaktan da uzak durmuyoruz. Bir tarafta onlarla uğraşıyor, bir tarafta da elimizden gelen bütün gayretle bu mübarek Ramazan gününde Yüce Rabbime birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daha da güçlendirmesi için dua ederek yolumuza devam ediyoruz. Bir kez daha altını çizmek isterim ki biz vatandaşlarımızı refah ve esenliğe kavuşturmadan bize durmak, dinlenmek haramdır. Ramazan ayının rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Hatay'daki kardeşlerimiz başta olmak üzere hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.